Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Kamu İç Kontrol Yönetmeliğini anlatacağım. Sonrasında da Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından çıkarılan Kamu Risk Yönetim Rehberini detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bizim iç kontrol yönetmeliğimiz 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun bazı maddelerine dayalı olarak çıkarıldı. Peki ne zaman yayınlandı? 5 Mart 2025 yılında yayınlandı. Öncesinde iç kontrol ve ön mali kontrol yönetmelikleri beraberdi. Ama Maliye Bakanlığı bunu ayırdı. Bunu ayırmasındaki sebep de şu: İç kontrolün aslında çok önemli olması, kurumlarda nasıl kurulacağının, kimlerin ne yapacağının, hangi belgeleri kullanacağını bildirmesi açısından da önemli bir yönetmeliktir. Yönetmelikle beraber değişen şey şu oldu. Kurumlar kamu iç kontrol raporları hazırlıyorlardı. Peki yönetmelik neyi değiştirdi? Arkadaşlar, kurumlar iç kontrol raporu hazırlıyorlardı. İç kontrol eylem planını hazırlıyorlardı. 2 yıllık hazırlanıyordu bu rapor. Şimdi yönetmelikle beraber artık kurumun içerisindeki her bir birimin bu eylem planlarını ayrı ayrı hazırlaması gerektiği ve sonrasında da mali hizmetler ya da strateji tarafından bir araya getirilip kamu, yani toplu bir şekilde idare eylem planının hazırlanması gerekliliği ortaya çıktı. Diğer yandan riskler. Riskler bugüne kadar çok gözetilmiyordu. Artık stratejik planda belirlenen hedeflere önüne engel olabilecek risklerin ta plana giderek, yani plan zamanından başlayarak bu risklerin belirlenmesi, bunlara ilişkin kontrol faaliyetlerinin yazılması, risklerin puanlanması, hesaplanması, bunlara ilişkin evrakların hazırlanmasıyla ilgili zorunluluklar getirildi. Ve gene birimler kendi eylem planlarını hazırlarken bir yandan risk eylem planlarını da kendileri hazırlayacaklar ve tekrar bunlar konsolide edilip kamu idare risk eylem planları haline getirilip daha sonrasında Maliye Bakanlığı'na kurumlar tarafından gönderimi sağlanacak. Şimdi iç kontrolünün sistemin oluşturulması, uygulanması, izlenmesi ve geliştirilmesi için kuralların belirlenmesi çok önemliydi. Bu yönetmelik bu kuralları belirlemek için yayınlandı.
Öncelikle bütün genel yönetim kapsamındaki idareler, yani bakanlıklar, bağlı ilgili kuruluşlar, özel bütçeli idareler, üniversiteler, mahalli idareler, belediyeler, bunları kapsayan bir yönetmelikten bahsediyoruz. Dayanağımız 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu. Peki iç kontrolün amacı nedir? Yani bir idarede iç kontrol ne işe yarar? Tabii ki her şeyden önce kaynakların etkili mi kullanılıyor, ekonomik mi, verimli mi kullanılıyor? Bunu ölçer. Evet, siz yol yapabilirsiniz. Evet, siz bir sosyal tesis işletebilirsiniz. Siz engelli yaşam merkezi açıp burada engellilere yönelik faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Siz kültürel, sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Kadınlara, çocuklara konuk evi açıp burada kadınların daha sonra konuk evinden ayrıldığında istihdamında önemli bir rol alabilirsiniz. Başka ne olabilir hizmetlerimiz? İşte kanalizasyon hattı, su şebekesi hattı, bunların işte bakımı, gene vatandaşa yönelik sosyal, kültürel faaliyetler, etkinlikler, belki kreşler olabilir, kreşler açabilirsiniz. Aktiviteler düzenleyebilirsiniz. Gençler için kütüphaneler kurabilirsiniz. İşte bir bina yapabilirsiniz bununla ilgili. Ama bir de bütçeniz var. Siz bu bütçeyi yaparken, bu işleri, hizmetleri yerine getirirken etkin ve verimli bir şekilde bunu kullanabiliyor musunuz? Bütçenizi sadece bir yatırıma yönlendirirseniz geri kalan zamanda ne yapacaksınız gibi. Aslında iç kontrol bize bunu sağlıyor. Kaynakların verimli kullanılmasını sağlıyor. Mevzuata uygun olması gene bizim amacımız. Şu çok önemli. Yolsuzlukların önlenmesi, usulsüzlüklerin önlenmesi. Şimdi siz yapmış olduğunuz ihalelerde, yapmış olduğunuz satın almalarda ya da doğrudan teminlerde bir standart belirlerseniz, ön mali kontrol yönetmeliğine uygun, muhasebe yönetmeliğine uygun bir şekilde belgeleri, bilgileri hazırlarsanız eğer ve sonrasında da buna uygun usulde işlemleri gerçekleştirirseniz ne olacaktır? Gene iç kontrol amacına ulaşmış olacaktır. Usulsüzlükleri önlemiş olacaktır. İşte düzenli bilgi üretmek çok önemli. Bir bilginin birden fazla birimde olduğunu varsayalım.
Bazen şöyle oluyor, bir bilgi isteniyor bizlerden. Acaba bu hangi müdürlükte vardı bu bilgi? Bunu biz kimden bulabiliriz gibi bir karmaşa ortaya çıkabiliyor. Ya da şu olabiliyor. Ya bu bizim görev alanımızda değil. Bunu onlardan öğrenmeniz gerekir. Bakın burada da bir karmaşık yapı ortaya çıkıyor. Bizim buradaki amacımız, iç kontrolün amacı ne? Bunları gene belli bir düzene, belli bir standarta bağlamak. Peki iç kontrolde bazı standartlar var. Bunlar kontrol ortamı, risk değerlendirme, kontrol faaliyetleri, bilgi iletişim, izleme gibi standartlar var. Bu standartların her birinde de madde madde tanımlar var. Siz bu standartlara uyuyor musunuz? Bu standartlar sizde ne şekilde işliyor? Maliye Bakanlığı bu sorunun cevaplarını arıyor. Tabii öncelikle şunu söyleyebiliriz ki iç kontrol yönetim sorumluluğundadır. Tüm birimlerdeki mali mali olmayan süreçleri kapsamaktadır. Yılda en az bir kez değerlendirme yapılması zorunludur. Bu değerlendirmeler yapılırken saydamlık, hesap verilebilirlik, etkililik, şeffaflık, doğru, dürüst, tarafsızlık gibi ilkeler ışığında bu değerlendirmeler yapılmaktadır. Bakanlığın buradaki rolü de şudur: merkezi uyumlaştırma görevi vardır. Yani standartları belirler, izler, harcama yetkilisi konusunda şüpheleri giderir, idarelere rehberlik sağlar, koordinasyon sağlar. Gene eğitim çalışmalarını merkezi uyumlaştırma birimi yürütür. Raporları, bilgileri alır, konsolide raporlar düzenler. Peki iç kontrolde kimler sorumludur? En üst yönetici, harcama yetkilisi, diğer yöneticiler ve personeller iç kontrolde sorumludurlar. Peki üst yönetici kimdir? Üst yönetici sistemi sahibidir. Kendi idaresindeki sistemi kurar, işletir ve izler. Eylem planlarını yürürlüğe koyar. Her yıl üst yönetici iç kontrol güvence beyanını imzalar. Arkadaşlar bu beyanlar bizim hazırlamış olduğumuz faaliyet raporları var ya, kurum faaliyet raporları. Orada üst yönetici bu beyanları imzalar. Gene iç denetim raporlarının hazırlanması, yıllık değerlendirme raporları, bütün bunlar iç kontrolün güvencesidir. Peki harcama yetkilisi ne yapar? Kendi birimi içerisinde iç kontrolü kurar, izler, raporlar. Süreç akış şemaları oluşturur, risklere karşı önlemleri belirler. Her yıl birim güvence beyanı imzalar ve üst yöneticiye sunar.
Bu ne demek? Sorumluluk bana ait demek. Personellerimiz ne yapar? İç kontroldeki çalışan sorumlulardır. Risk değerlendirmeleri ve eylem planlarını hazırlar. Peki mali hizmetler birimine geldiğimizde mali hizmetlerin olmadığı yerlerde strateji geliştirme birimleri, daire başkanlıkları iç kontrol sistemini konsolide görevini yürütür. Muhasebe yetkilimiz kayıtların usule uygun, erişilebilir olup olmamasından sorumludur. İç denetçimiz sistemi denetleyebilir, raporlayabilir, bununla ilişkin üst yönetime raporlar sunabilir. Bizim iç kontrol izleme ve yönlendirme kurulumuz var. Bu kurul her sene toplanır, yılda 2 kez toplanır. İç kontrol eylem planlarının 6 aylık süreyle izlenmesi ve yıl sonunda değerlendirilmesinden sorumludur İzleme ve Yönlendirme Kurulu. Başkanı, belediye başkanı ya da üst yönetici herhangi bir kurumdaki üst yöneticidir. Başkan yardımcıları gene bakan yardımcıları olabilir. Harcama yetkilileri, kendisine en yakın olan kişiler gene bu yönlendirme izleme kurulunda görev almaktadır. Şimdi birim uyum eylem planı. Daha önceden dedik ki idare eylem planları hazırlanıyordu ve iç kontrol standartlarına, tanımlarına bakarsak eğer daha çok işte bilgi işlem birimleri, mali hizmetler birimleri, insan kaynakları birimleri gibi birimleri ilgilendiriyordu bu standartlar. Ama artık Maliye Bakanlığı dedi ki hayır, hepinizi tüm birimleri ilgilendiriyor. Tüm birimler bu standartlara cevap vermeli, eylemler belirlemeli. Bu eylemlere ilişkin tarihler belirlemeli, ne zaman ne yapacağını bu eylem planlarında bize bildirmeli. Harcama yetkilisi kendi birimi içerisinde birini iç kontrol ve risk koordinatörü olarak görevlendiriyor. Bizim koordinatörümüz kendi birimi içerisindeki kişileri yönlendirerek ne yapıyor? Riskleri çalışıyorlar beraber, eylem planlarını beraber hazırlıyorlar. Sonra da birim risk kontrol eylem planı ortaya çıkıyor. Sonra mali hizmetler ya da strateji birimleri idare eylem planları hazırlıyor. Ne yapıyor? Birimlerin yapmış olduğu eylem planlarını konsolide ediyor.
Bunu İzleme Yönlendirme Kurulu'na sunuyor. Senede 6 aylık dönemlerle değerlendirmeleri yapılıyor. Bu eylem planları izleyen yılın Ocak ayının ilk haftası yürürlüğe giriyor. 10 aydan sonra 10 iş günü içinde bakanlığa gönderiliyor. Sonuçları da 6 ayda bir izleniyor. Gene bu yönetmelikte geçici maddemiz var. Bu önemli. Birim uyum eylem planları kademeli hazırlanıyor. Her yıl sizin idarenizdeki en az 3 birim ve üstü birimler için hazırlanıyor ve 2028 yılına kadar da tamamlanması bekleniyor. Risk kontrol eylem planlarının çalışmasına da 1 Ocak 2026 itibariyle başlanılması gerekiyor. Tabii ki bu yönetmenin yürütülmesinden de Hazine ve Maliye Bakanlığı sorumludur. Evet, benim yönetmelik için anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonrası için rehberi anlatacağım. Sırasıyla rehberdeki işleyişi sizlere anlatacağım.